Herkese selamlar. Bugün günlerden pazar, biz şimdi Sedalara gidiyoruz annemlerle beraber. Hatta şu anda annemleri bekliyoruz. Birazdan gelirler herhalde. Şu anda benzincideyiz. Hem benzin aldık. Asya uyudu bu arada. <laughs> Sabah biraz erken kalkmıştı. Hemen mayıştı kuzucuğum, yüzüne de güneş geliyor. Neyse, araba hareket edince gider o güneş. Sedalara gidiyoruz. Bugün videoyu da geç başlattım çünkü işte pazar miskinliği yaptık falan. Kahvaltı yap. Bir saat <laughs> kahvaltı masasında otur. Magazin programı izle. Ortalığı toparla falan anca. Hazırlandık işte. Çıktık. Seda'yı çok soruyorsunuz. İşte nerede görüşmüyor musunuz falan diye. Yani o benim kardeşim, neden onunla görüşmeyeyim? Tabii ki görüşüyoruz ama bu her zaman videolara yansımıyor yani. Video çekmediğim günde görüşmüş oluyoruz. Tabii ki kardeşimle görüşüyorum ama çok da sık görüşemiyoruz ama o çalışıyor. İşte kışın biz çocuklar her zaman çıkamıyoruz, oraya gidemiyoruz. Biraz uzak çünkü. Ne kadar İstanbul içinde yaşayanlar beni anlayacak. Onların da arabaları yok. Hani çok sık gelemiyorlar. Her hafta sonunda annemlere gelmiyorlar. Sonuçta Ozan'ın da bir ailesi var yani. Ya da başka planları oluyor falan. Öyle görüşemiyoruz. Çok sık. Biri de tüttürüyor. Aa, bu arada telefonum kırıldı biliyor musunuz? Paramparça oldu. Kırılmıştı zaten köşesi. Bugün benim elimden düştü ve paramparça oldu. Ekran falan hiçbir şey gözükmüyor. Bana WhatsApp'tan ulaşanlar varsa hiçbir şey göremiyorum yani, ona göre. Cevap vermediğimi zannetmeyin. Telefonum kırıldı. Artık ya yaptırırız ya da yenisini alırım, bilemiyorum.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Bir üst kat mıydı?
Hı hı. Biz geldik. Asya hemen PlayStation'a sarıldı. <laughs> Araba yarışı oynuyor. Annemler daha gelmedi bu arada. Onlar bizim arkamızdaydı. Seda da işte daha çıkmadı. Bir yarım saat sonra falan gelecek. Öyle.
Kaza yaptı anne.
Bu şeyi domatesi bak Esra şöyle yapacaksın. Tavuk salatasını bir kaba. Bir tane domates süs, bir tane salatalık.
Kavuştunuz mu? Ay neler yaptı bize biliyor musun?
O çünkü beni istiyordu. Değil mi aşkım?
Hissediyorum ya, o yeni güzel gözüküyor.
Gel bakayım bu güzelliğe bir
Ha ya.
Git eniştenin yanına git koş.
bakabilir miyim?
Koş sarıl ona koş ona
Zaten şampiyon olamayacak.
Gel teyze ne almış sana gel.
da.
Gel.
Gel gel.
Giydirelim gel.
Gel.
Aşkım bornoz aldım ben.
İnşallah sever banyoyu çok.
Bornoz aldım.
Ben söyledim evde biraz da o ne diyor?
Asya gel. Gel giyelim.
Ay ay çok güzelmiş.
Çok tatlı. Eğitmekten mi aldın?
Aşkım giyelim mi dene? Ha?
Var mı orada böyle havlu falan?
Giy. Giy bakayım. Evet.
Ay ben giydireyim.
Bak. Dene bir.
Ver Ceyda, ben giydireyim.
Ben giyeyim.
Ay çok güzel bornozu kızımın. Güle güle giy.
Tamam gel şapkasını takalım.
Hiç yüzüne bakmıyor banyoyla alakalı bir şey yok.
Banyoya
Anlattım sabah da anlamadı.
Benim olsun bu o zaman.
Tamam.
Ay ben evet ettim
Evet.
Gel dedi.
Asya'nın bornozunu.
Tamam bu benim olsun o zaman. Giyer belki ya. Ama yıkayamadım ablayı.
<laughs>
Gel dedi.
Niye kaçtın Asya?
Banyo ile ilgili bir şey mi?
Banyo, bornoz, havlu.
Yıkayamadım sen
Esra beni çok çek. Bizim hayranlarım var benim.
Hayranların mı var?
Pirzola mı?
Baba ne zaman emekli oluyorsun?
Az kaldı.
Bir ay mı?
2 ay mı?
Hadi o zaman sen oyna.
Aynen.
Sen kendine şey yapma. Ne yapsak acaba?
Nasıl başardı?
Aa, Sedat getirmiş mi bunu?
Bir şey mi söylesek dışarıdan? Ne yapsak?
Bunu nasıl başardı?
Aynen, telefonum bu hale geldi. <laughs>
Keselim birazcık, çok uzamış.
Sarı kız.
Ben onu çekerken zorlandım. Açılıyor muydu bu masal? Kapı var ama orada.
Ne yapıyorsun?
İş güç ne yapayım?
<laughs> Anne çok kibarsın. Sanırım sana çekmişim.
Evet evet aynen.
Bu arada biz yani çay sofrası gibi bir şey hazırlıyoruz.
Armut dibine düşer.
Şöyle salata yaptım. Sonra ayrı bir yeşillik salatası yapacağız. Sonra annem börek yapmış. Çay koyduk. Sonra annem kuymak yapacak.
Ha, kuymağı yaparken çekersin.
Tamam. Kuymak tarifi alırız senden.
Bir.
Hı hı.
Asya.
İnşallah güzel yaparım. Ha, yeni başladım yapmaya da.
Anneni çekiyor.
Bu ikinci, üçüncü yapmam olacak.
Anneni çekiyor bak anne. Yaparsın canım. Bir yerden biliyor muydun, tarif baktın mı?
Ya yapmıştım bir yıllar önce birkaç defa.
Çünkü ben de yaptığını hatırlamıyorum da hiç.
Ha yani çok sık yapmadığım bir şey.
Yani.
Ceyda istedi.
Nasıl Karadenizlisin sen?
Ha öyle. Ha baban da istemiyor ya yap diye. Ben.
Annem kabaklı börek yapmış. Tatlı değil mi bu?
Hı hı. Ye bakayım.
Tatlı börek.
Kızım bal kabağından börek. Vallahi içine ceviz de oluyordu, kırmaya üşendim. Kabuklu vardı. Öyle yaptım.
Damak tadıma pek hitap etmiyor ama güzel yine de. <laughs> Patatesli gibi gözüküyor.
Kabak o.
Gol atmasaydı bunu da sat diye diyorum şimdi. Yok, ben buna bir şey demem. Ben buraya uyudum bu arada. Ben bizim zencileri seviyorum.
Ya limonu çok güzel.
Ama
Yiyebiliyor musun?
Enişte yapabiliyor musun diyor.
teknolojiyle her şeyi yapabilirler mi?
Hadi bakalım kuymak kuymak.
İlk biz evleri yerleştirdiğimiz zaman ben ablama sürpriz yaptım. Her yeri kurdura kurdura.
Biraz fazla fazla koydum. Aslında 2 kaşık da ölçü. Kalabalığız diye.
Anne şey
Ne oldu? Ha, önce tereyağla un kavruluyor.
Hı hı.
Sonra peynir ekleniyor, öyle mi?
Suyu, evet. Suyu.
Su da konuluyor.
Biraz daha koysana. Su da koyacağım canım.
Anne biraz
Bir tane su bardağı ver bana.
İnce ama.
Su bardağı
Normal su bardağı, klasik var.
Anne normal.
klasik şu olabilir mi acaba?
Anne çok büyük o.
Ha, olur olur, ben ayarlarım. Sanki dışarı çıkıyor. Ben bunu öbür göze alayım. Biraz şey yapıyorum.
Kaşar peynire benziyor da kuymak peyniriymiş.
Biraz.
Şeyden mi aldın?
Bilmiyorum. Bu marketlerde satılıyor paket halinde.
Kolot peyniri deniyor değil mi?
Böyle açık da alabiliyorsun. Ama marketten aldım.
Ha, kolaymış ya kuymak yapmak. Ben de yaparım.
Hı hı, çok kolay. Ben şu anda tava yok.
Ama özel tavaları oluyor.
Tava bana biraz şey geldi. Zorlandım. Yoksa böyle normal tavada daha kolay oluyor. Bunu dağıtmam lazım. Bak böyle.
Anne güzel koktu.
İnşallah güzel olur. Bak böyle dağıtmam lazım.
Hani sen yine az tereyağı koydun. Millet öyle bir koyuyor ki tereyağını.
Yok be, çok ağır.
Çok çok yağlı oluyor. Böyle yağ akıyor üstünden.
Evet.
Ben de hiç öyle
İstesem koyarım. Mesela o paketteki yağın komple atardım oraya.
hiç sevmiyorum.
Ben sevmiyorum ya.
Yağ yiyorsun gibi oluyor.
Evet. Tabii lezzetini biraz şey veriyor ya. Bu peyniri tamamen yedireceğim ama.
Nasıl?
Süper.
Çek.
Şimdi size bir şeyler göstereceğim. Seda ile biz görüşememiştik doğum günümde falan. Bana bir sürü şey almış ya. Gerçekten çok sevindim. <laughs> Mahcup oldum. Bir sürü şey almış. Ben demin baktım da şimdi size de göstereyim. Çünkü eve gittiğim zaman gösteremeyebilirim. Fırsat bulamayabilirim. Çünkü Asya'yı yatır falan filan. Hepsine ayrı ayrı bayıldım. Şöyle bir böyle ince ceket tarzı değil de böyle şu şekilde kalın bir şey değil yani, böyle baharda falan bodylerin üstüne alıp böyle spor bir şey yani, inanılmaz <laughs> hoşuma gitti. Gösteremedim ya, çok şey çünkü biraz salaş bir şey. Böyle bir ceket tarzı bir şey almış. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Seda zaten çok zevklidir yani. Sonra bunu da çok sevdim. Bundan kendine de almış. Sonra bana da almış sağ olsun. Böyle taytların üstüne çok güzel oluyor dedi. Ben de öyle giyeceğim. Zaten bayağı uzun, böyle arkanızı falan kapatır. Şöyle bir sivit almış. Buna da bayıldım. Daha sonra şöyle bir bluz almış. Çiçek desenli. Böyle bir bluz. Sonra ya buna da bayıldım. Kazak aşığı olarak böyle renk bir şeyim yoktu. Böyle ışıkta şey duruyor. Bir dakika. Pembe. Koyu pembe. Şöyle bir kazak almış. Hepsi çok güzel. İnanılmaz mutlu oldum. Canımın içi, seni çok seviyorum. Çok teşekkür <laughs> ederim. Gerçekten mutlu oldum. Şimdi Sedalardan çıktık. Eve gideceğiz. Ceyda da bizim arabayla gelecek.
Asya duruyor. <laughs> Duruyor ama fark etmez.
Asya biraz <laughs> huysuzluk yapabilir.
Yani ne olur ne olmaz oyun oynayalım.
Uykusu geldiği için. Yani. Eve gidince zaten direkt yatıracağım. Aa, buradan açılmıyordu kapı.
Yo açılıyor.
Yok.
Ha.
Nasıl indim biliyor musun? <laughs> Atlaya atlaya.
Babacım sakin. Annem de her yerden en son çıkar.
Çünkü şeyi topluyor, bir şeyler alıyor.
<laughs> Masaya en son oturur. Masada en son kalkar. Evet, gördüğünüz gibi evdeyiz. Biraz önce geldik. Asya arabada uyumuştu. Eve geldi. Sütünü içti. Üstünü değiştirdim. Direkt yattı. Uyanmadı Allah'tan. Ben de üstümü değiştirdim. Birazdan makyajımı çıkarmak istiyorum. Çıkarmam lazım ama üşeniyorum. Uykum var. Çok uykum var. Ama edit yapmam lazım bir de. Gün yetmiyor. Dizi de izlemek istiyorum. Hepsini yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Uyumam da gerekiyor. Öyle. Neyse. Bugünlük de böyleydi. Umarım hoşunuza giderek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.